Evet, kahvaltı her gün daha güzelleşiyor diye düşünüyorum. Bugün bayağı sıcaklar var. Afiyet olsun Alazcığım. Evet. Yeşil kıyafetimize yeşil ekmek aşkım. <laughs> Afiyet olsun. Alaş. Evet, tadı da güzel. Tavsiye ediyorum. Çok gördüm ama bugün ilk defa tattık. Güzel.
Aşkım onu indir. Bir tane.
Yola çıkmadan önce <laughs> bir şehir turu daha atalım dedik. Alaz Bey'in isteği üzerine. Bugün de hava çok güzel. Yani 27-28 derece. Hep öyle olur ya. Son böyle ayrılacağınız gün muhteşem bir hava olur. Yani. Ama her şey çok güzeldi. Hakikaten. Hareket. Dün pizza yedik ya. Pizza yemek ama o kadar hareketin içinde 400 gram vermişim. Yani. Demek ki hareket ettiğimiz zaman ne yersek yiyelim hepsini eritiyoruz.
Anne.
Canım.
Ben olduğum için bugün biraz daha çok izin verdi.
Teşekkür etseydin anneciğim. Bisikletin bile tarzı var yani. Buyurun yeşil. Bebek arabası dahi kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Adamlar bizim her lüksümüzü düşünmüşler yani. Hani tatilcilere her şey sunuyorlar. Yeşil arabaya bayıldım ya.
Yani bunu şeyin çantaya koyabiliriz aslında.
Hangi çantaya? <laughs> Doyamadık bu arabaya, doyamadık.
Yaklaş.
Ana bugün bu da pembe. Evet. Allah dikkat et.
Sıkıntı için geçebiliriz. Dur.
Stop.
Bravo.
Dur. Dur bakalım.
Şey oluyor aslında.
Grazie. Evet, teşekkür etti kadıncağız bize.
Ya baba çok kaşınıyorum.
Biraz daha takılırsak yakında.
Baba kapat göbeğini, çok kaşınıyor.
İtalyanca konuşur. Babası göbeğini kapat olmaz.
Oğlum yapma.
Görün.
Sıcak be.
<laughs>
Manyak mısın, hastası mısın? Nesin? Dokunmuyorum ben sana.
Bisikletlilere dahi ışık yapmışlar yani, şaka gibi.
Jale şey yapmış.
Yani lütfen. Bak anneciğim, burada da kamping yapıyorlar. Kemping.
Gördün mü? Ağaç evler.
Ağaç evler.
Küçük baraka baraka.
Ne güzel. Bu da doğal yaşam böyle. Bomba gibi.
Ben böyle bir şey alsam ancak burayı yapardım.
Yo, niye aslında değişik.
Allah Allah kokuşmuş barakanı aldım verdim.
<laughs> Hayır.
Alalım ama.
Yaparlardı değil mi?
Evet.
Evet.
Ama baba nereden gel?
Bim bom.
Alaz dur burada, baba geçsin.
Şuradan girelim.
Aha. Yolumuzu şaşırdık.
Ver.
Ege.
Dur oğlum bir dakika.
Alaz gözlükleri de pek iyi annem ya.
Biliyorum. Alabilir miyim?
Rüzgardan çünkü bütün böcekler gözümüze gözümüze geliyor.
Döneceğim ondan sonra.
Öyle.
Ne oğlum?
Bak anneciğim, konvoy halinde gidiyoruz şu an Alaz.
Hadi yine abiler, hadi. Hadi. Bak ben de çıkarabilir miyim? Hayır, hayır.
Hayır anneciğim. Çok sinekler falan var.
Bak.
Minik şoförümüz evet bizi götürüyor yine. Alaz Usta.
Anne.
Alaz.
Sen şanslısın, evde oturduğun zaman çıkar şezlongunu.
Benim ona vaktim yok ki aşkım.
Buradan girebilirsin.
Hadi boncuğum koş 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 koş.
Koşabiliyor musun kumda? Kumda koşabiliyor musun? Koş bakayım kumda. En zor kumda koşmaktır.
Fırtına koşar o maşallah.
Sistem gözleri
Çok iyi.
Siparişlerimiz geldi.
Çok teşekkür ederim.
Bakın geldi.
Neler geldi bize? Ne siparişleri geldi aşkım?
Oo, kendini kalbin içine mi yaptın Alaz?
Ben korktum.
Anne, baba, Alaz.
Bu tarafa yap, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Aferin benim oğluma.
Baba, anne, baba.
Süpersin. Ay kankam, keyifler yerinde ha.
Dedeye yok.
Şu an internetim yok, yollayamıyorum.
Bir saat sonra dedeye yollarsın bir yere yok, bir girer girmez, tamam mı?
<laughs> Yerim ben seni.
Bir tane bırakacağız.
Tamam. Koş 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 koş.
Koş Deniz.
Koş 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 koş.
At kendini.
Aferin benim oğluma.